Kamerayı açayım mı?
Açık.
İnsan bir yerden sonra hissizleşmeye başlıyor ya.
Çevirsene direksiyonu.
Kahveci ona bakalım.
Bir dakika.
Niye? Bizim Thrustmaster'a benziyor.
Hı.
Yani.
Son. Evet. Üç kişi vardı. Üçü de deniyor. Bekleyen vardır.
Yalnız direksiyonda çevirerek gaz verdin ya, motor kasılıyormuş gibi bir araba kasıldı böyle.
Ama ama sen sabahtan akşama kadar bizim gibi grupla çıksan turşu olur.
O zaman tabii canım.
<laughs> Bu, ta- bu tadımlık.
Ya bana B'nin anahtarını verdiler. Gelen giden yok.
Hey.
Kimse bilmiyor.
Zaten B'yi süren de genç olmaz ya.
Tabii canım.
Aynen. Yaşlı yaşlı.
Ya bizim hanım emekli oldu da geçen. Araba istiyor.
Amcamın bir tanesinde E'si var. Büyük gelmiş. O B bakıyordu.
E'den B'ye düşülür.
Kol, ana kol dayama da yok la.
Usta vites arıyorum ya.
Yalnız en güzel vites tipi şeydeki ya, B M W'deki cidden. Hani joystick.
Hmm, joystick.
Kullanımı falan çok güzel.
Niye bu kadar zorladın lan orayı?
Oo. Bir de başka arabaların yanında zorlamasan daha güzel değil mi?
O güzel ama ben sevdim bunu. Bırakıyor yani. Ben arkada anlamamışım.
E S P'n yok şu an. Yok.
E S P kapalı.
E S P falan hiçbir şey yok.
Allah Allah.
Hmm.
Kapalıda bu kadar bırakması tedirgin eder lan insanları.
Yok ya bana bana güvenilir geldi şimdi arka geldi.
Sana geldi de.
Ama yokuş aşağı yoncada denemek istemem.
O yüzden öyle oldu.
Neyse denenmişi var. <laughs> Denemeye gerek yok.
<laughs>
Yokuş yukarı da gücü yetmiyor ki ya. Anca üç yüz yirmi falan olacak.
Ya bak bunda da tüketimi sıfırlamadık.
Ben sıfırlamıştım.
Öyle mi?
Aha.
Bakalım.
Ben de birkaç kere yanlışlıkla sıfırladım, elim çarpmış. Hı.
Görür.
Dikti. La yabancı da değil ha, Ankaralı yani.
Ayarlar. Yol bilgisayarı nerede? Seyir.
Seyirde. on bir mi? Ha yok, yüz doksan beş kilometre mi?
Ee, bir elli iki starttan beri on bir nokta dört. E.
Şey yapsana, deminkine gel.
on üç saattir.
Ha bunu okey'e basılı tut.
Tamam da sıfırlamamışsınız işte o zaman.
Ha.
Ha evet, buradan sıfırladım.
Bir de benim anlamadım, bunlar bir süre sonra satışa çıkacak değil mi bu arabalar şimdi?
Satılıyor. Bir sene iki sene sonra.
Ya da
Yok lan güzel işte, motor açılmış güzel gider.
bence şu, sırf şu kullanımda beş bin on bin yemişizdir <laughs> arabadan. Daha fazla belki.
Ama yok, satmadan önce onları şey yapıyorlar.
Ne yapardım?
Ya hani birçok şeyi sıfırlıyorlar da hani turbo murbo tabii ayrı.
Hmm, neden şu anda birinci vitese düşüremiyorum? Manuel bir. Ha, şimdi durunca düştü.
Bak ben bana kolayca düşürtüyor vites.
Alper burayı boş çıkar.
Nasıl yapıyorsun onu ya? Fren gaz.
Frenle gaz.
Ben kıyamadım, yapmadım onu.
Arkayı gazla kaydırtmıyor hiç.
Tek kişi olsa belki kayar ama.
Yok, frenliyor. Ama işte anca demin makas attığı gibi ağırlık dağıtınca onda yapıyor.
Heh.
Güzel ya, sıkı aslında, hoşuma gitti benim.
Yani arkada hissediyorsun.
Direksiyonda bir şey hissediyor musun?
Direksiyonda hiçbir his yok da arabanın geri kalanından anladığım kadarıyla. Güzel ama.
Güzel ara gaz da veriyor kendisi. Versen ara gazı. Dur.
Veriyorum.
Basılı tut, verecek o kendisi. Zamanını bekle. Heh. Bak şimdi.
<laughs>
Aa bak bu, bu sefer yukarıda yakaladı.
Aa, erken geçti.
Ama üçüncü vitesteyken boşa almıştım o yüzden.
Aa bir dakika.
Ben şimdi bir dakika ikiyi bekleyeyim.
Boşa al. Aynen.
İkinci viteste şimdi boşa aldım.
Ga- ver gazı.
Oğlum dolmuş. <laughs>
<laughs> Vites küçült.
E üçe, üçe kendisi çekti.
Üçü yakaladı. O sırada vites kendini küçülteceksin D'deyken.
Bak manuel iki.
E S P ne ara kapandı?
Dörde çıkar diyor. Ben ikiye düşürmek istiyorum.
Açık açık E S P. Kapalı işte. Ben kapattım ya.
İşte baştan beri mi öyle?
Yok, sen de açık.
Hayır, Alper'in sürüşünden beri.
Düşmüyor.
Aha, ben kapattım işte.
E, makas yaptığı yerlerde o zaman E S P yoktu ki.
Tamam, yoktu zaten.
E, Alper var sanıyor.
E S P'siz dedim ya.
Yok, E S P'siz dedik.
Öyle ha.
Ha.
Kafam şey olmuş. Ay.
Hatta sen orada bir şey dedin. E S P'siz insanlar bu arabaya nasıl güvenecek dedim.
E o zaman şeyden çıkarken niye yapmadı? Oğlum ne saçma bir şey lan bu.
Hep yaptı ya.
Deminki U'yu dönerken
Orada arabanın gücü yetmedi.
al.
Güç yetmedi orada ya. Ben özellikle bir de şey yaptım.
Ben fren yaptım hissettim abi.
<clears throat> Frenle gaz vere vere. Yani arabayı turbo dolu kalsın diye uğraştım. Freni birden bıraktım. Ona rağmen olmadı.
Kanka bu hızla R'ye de alacaksın, korkuyorum.
Küçült, küçült, küçült. Heh. Güzel. Çok bir sorun değilmiş o zaman. Bunu kullanıcı el kitabına yazsınlar. Boştayken vites küçült.
Bak şu an benim ani gaza basıp hızlanmam gerekse kaza yap.
Aynen.
Şu an baya baya kadar.
Neyse öyle şeyler konuşmuyoruz çocuklar.
Buradan dönelim.
Diyor. Bak benim sevdiğim şu. Şu hareket de olmuyor işte. Bunda.
Ama sen önden kaymasını müsait bıraktın ya. Devamlı.
Biraz da öyle de yokuş aşağı ama zaten.
Ha.
Yokuş yukarı var.
Şimdi güzel de iyice kır bırak kır bırak. Bir yerde bırakır belki. Bir de şurayı dik çık istersen bak, arabayı bekle.
Yoncalar yoğun ya.
Benimkiler boş. Karşıdakiler. Bu taraftaki hepsi dolu değil mi? Oğlum bu herif sileceği niye çalıştırmış ki? Bir şey görüyor mu o?
Logoyu öne çıkarmak istemiştir.
Bak. Fırlattım arka tekeri.
Vay.
Ama yanlış zaman ya.
Burada çok şey yaptım.
Kıracağım direksiyonu artık.
Buradan gir.
Gir gir. Bir de bak kamyon kasasına girsek hani bana da bir şey olmaz da.
Buranın dışına dikkat et, çok zor.
Şimdi
Oğlum harbi baksana ne biçim koltuk bu.
Yok ya. Burada bana hiç güven vermiyor ya. Yokuş aşağı yapamam yani.
yokuş yukarı güzel olur. Fren yap fren yap.
Al işte.
Bekle burayı. Tekerleği ıslat. Şuradan. Heh.
Ay. Araba yanmasın diye götümüz çıktı.
Şuna bak ya.
Ha, ne olacak?
Yok lan yok.
Arabanın bir sol arkası bir sağ önü. <laughs> Kapatır içeriye.
Ne yapıyor ya?
Hmm.
Aynen.
Anca plakasına Playboy yapıştırsın dingil.
Buna güven.
Ya bir de flaşör tak.
Homurtulu arabaya. Tekerleği ıslat. Şurada iyice. Ha burada gaz fren yapsana kayar.
Orada bir de burnout yapalım. <laughs>
Aslında bir de geri geri gelip diğer tekerleri de ıslatmak lazım.
Çüş. Burada balçıkmış ha.
Adam ne kadar sakindi. Ya bizi görmüyor, bakmıyor.
Başka Mercedes başka Mercedeslerin yanında dikkat et de şikayet edebiliyorlar şimdi, sakin sür.
Şu araba olsa ne zevkli olurdu. Başka Mercedes gör, gördüm.
Biz demin G L A'ya
A seri.
G L K'yı.
geçtik.
Ha, öyle.
Ha gele.
Bir kere bana geçen yılda şikayet geldi. S L K ile Carrefour'un orayı biraz bir şeyler yaptım.
Bize B M W vermediler ya. Test etmeye gittiğimizde siz dedi arabaları çok kötü kullanıyorsunuz. Bir de orada sen diyorsun ya abi, İsterseniz test etmeyeyim tamam falan dedi. <laughs> Sonra yine verdiler testi. <laughs>
Trip yapmışsın ya sen.
Aa, ne güzel ara gaz verdi kendi kendine.
Ha işte ara gaz açık herhalde.
Bu zorluyor
Orada bir kaldırıma gelmeyelim de. Ha.
Güzel güzel.
Not bad.
Aynen.
Kontrollü ya. Ama Yonca'da hiç hiç cesaret edemiyorum ya.
Güçlü araba olsa cesaret edersin ama değil mi?
Tabii canım.
Toplayabilirsin.
Ha.
Güçsüz olduğu için toplayamaz.
Önden kayıp gidecek, hiçbir yere dönemeyeceğim. <laughs> Gireceğim diye.
Ay, arabaya doydum.
Aynen ya.
Ben kullanmadım, ben bile doydum.
<laughs> Hop.
Şu maz mazgallardan geçme denemesi. Motordan değişik sesler mi geliyor?
Aynen artık gelebilir.
<laughs>
Yani normal.
Canı bitti.
Bence ilk çıktığımıza göre sesi değişti.
on dokuz nokta üç bak, inanmıyordunuz.
Aa.
Bu kadar zorladım.
Allah Allah. E, çok güzel az yakıyor o zaman.
E bu kadar değil ki la zaten.
Daha ne kadar basacağım yani.
Bu, bundan daha fazlasını. Gerçi iki yüzde falan.
Frenle gaz bile yaptım yani.
Ha.
Şuraya yanaşalım mı? Geri geri.
Olur. Çok kötü ses çıkarıyor ya içinde.
Abi süspansiyonları çok kötü.
Aynen bu.
Yani şu sesi çok kötü.
Ama bu A M G paketten dolayıdır.
Bilmiyorum.
Bence indiğimizde bayağı kokular gelecek arabadan.
Beğeniyorum zaten.
Bu arada arka...
Darlandım. <laughs>
Hani...